Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu vatkalı ceketin kalıbını çıkartacağız. Şimdi öncelikle hemen konuya gireyim. Ee, temel beden kalıbını şöyle düz bir çizginin önüne yerleştiriyoruz. Öncesinde ben şöyle bir e, fikir düşündüm. Ama bu olmadan bunu da anlatacağım. Önce hatta bundan başlayacağım. Şimdi öncelikle bir dakika şunu kenara alayım. Şöyle dikkatli atmasın. Öncelikle burada geliyoruz. V yaka yapıyoruz. V yakayı şöyle aşağıya doğru uzatıyoruz. Ve yakamızın yeni şekli bu şekilde oluyor. Böyle. Daha sonra burada e, şu klapayı, yani bu yakaya çevrilecek olan parçayı yapıyoruz. Arka yakanın ortasına kadar ön yakadan uzatıyoruz bunu. Şu şekilde genişliğini ayarlayıp bunu yine aşağıya kadar uzatıyoruz. Tabii temel beden kalıbına şöyle bir e, kapama payında çıkıp bu şekilde her tarafından ölçerek eşit bir şekilde bu parçayı hazırlıyoruz. Daha sonrasında ben ilk önce şu parçayı görünce şurada şöyle bir e, üçgen gibi duran bir parça vardı. Ben dedim ki herhalde bunu omuz kadar uzatmışlar. Daha sonra tekrardan katlayıp bu şekilde yapmışlar. O yüzden ben de ilk önce bunu uzattım. Omuzun e, üç katı kadar uzattım. Yani burada üç omuz payı var gibi düşünün. Burası omuz diyelim ki on santim. Ben burayı şimdi otuz santim yaptım. Daha sonra burayı aslında düz yapmayı düşündüm ilk başta. Ama e, o zaman kolu takacak yer olmazdı. O yüzden kol evini buraya taşıdım. Ve e, şuradaki şu üçgenliği yapabilmek için de bunu direkt böyle düz indirmek yerine böyle bedene birleştirdim. Daha sonra katladım, aslında oldu. Ama sonra alt tarafları da bol. O bolluğu verebilmek için de bu bolluğu verebilmek için de tekrardan açıp pay vermek gerekecekti. Ben de bunu iptal ettim. Bunu iptal ettim. Şöyle çarpılar atayım üzerine. Ve temel beden kalıbını aynı şekilde hazırladım. Yine düz çizginin önüne işte yerleştiriyorsun. Sonra yakasını yapıyorsun. Kapama payına çıkıp şu parça zaten ayrı olacak. Bunu bunun içinde olmayacak. Bu, bu ikisi ayrı olacak. Daha sonrasında bu bolluğu verebilmek için şöyle kendime iki tane işaret koydum. Bir dakika, şöyle bir makas.
Kötü oldu ama neyse. İki tane işaret koyuyorsun kendine. Sonra bunları açıyorsun. Ama omuzda verdiğin pay üç omuz payı kadar oluyor. Yani omuz on santim ya, sen bunu yirmi santim genişletiyorsun. Toplamda otuz santim olmuş oluyor. Hem alt taraf açılıyor hem de üst taraf açılmış oluyor. Hem de kol evini düzgün bir şekilde taşımış oluyorsun bu tarafa. Daha sonrasında ben bunu o şekilde yaptım, göstereyim. Böyle dediğim gibi yaptım. Sonra açtım, pay verdim. İlk önce burası tabii ki düz oluyor. Şu kısım düz oluyor. Sonra bunu normal omuz payı kadar katlıyorsun bu şekilde. Ve buradan omuz eğimini verip kesiyorsun. Ve en son şekli bunun böyle oluyor. İstersen bunu kumaşa koyup ilk önce düz bir şekilde e, kumaşa yerleştirip kumaşta kesebilirsin. Öyle daha da mantıklı olur. Ben burada dikmediğim için direkt böyle kestim. Ve şeklimiz bu şekilde oluyor, aynısı. Daha sonra şurada bir parça daha var. Omuzun üzerinden dışarıya doğru taşmış ve omuz başını kapatmış bir parça. Yani omuzları daha geniş göstermek için. Onun için de geldim. Şimdi bu kol evi ya. Kol evinin arka tarafını da çiziyorsun. Bunu şeyden de yapabilirsin bu arada. Temel e, temel kol kalıbından da yapabilirsin. Sonra bunu bu şekilde çizdin ya. Şunun orta kısmını belirle. Buradaki payın ne kadar geniş olmasını istiyorsan o kadar. Tabii içeride kalacak kısmını da düşünerekten. Buraya payını ver, işaretle. Sonra bak bu tam aşağıya kadar gitmiyor. Burada böyle bir şöyle bir kapanması var. Bunu buradan ayarladın ya. Gel bunu kol evinin şöyle yüzde üçe böl mesela bunu. üçte ikisine bu payı yerleştir. Şöyle hem önden hem arkadan yerleştir. Sonra bu şeyleri düz değil, köşeli. Buraları gel bu şekilde birleştir. Şöyle. Düzgün yapsan. Bana bakma. Sonra burası böyle olacak zaten. Sonra bunu kesiyorsun. Bunu katladın ya. Bunu katla. Sonra gel. Parça nerede? Bir dakika. Sonra bu parçayı alıyorsun. Bu şekilde oluyor zaten. Bunun tam şu kol evinin başlangıcından çıtını mutlaka at. İşaretini koy. Kaybolmasın. Burası önemli. Katlıyorsun. O işaretten omuz e, dikişlerinin başlangıcına bunu yerleştiriyorsun. Daha sonrasında her iki tarafa düzgün bir şekilde yedirip, bir dakika. Tek elimle yapmaya çalışıyorum da bir elimde telefon var çünkü.
Şöyle. Hadi artık. Hı. Bu şekilde oluyor. Bu şekilde bunu dikiyorsun. Üst taraftan bir dikiş atıyorsun. Zaten buraları serbest kalmış benim fotoğraftan gördüğüm kadarıyla. Alt tarafta istediğin gibi bol oluyor. Bu cepleri yapmak da zaten çok kolay. Astar, astar diyorum şey, cep torbası kesmene yine gerek yok burada. Çünkü cebin normal ne kadar derin istiyorsan bir dikdörtgen kesiyorsun iki tane. Geliyorsun buraya dikiyorsun. Zaten ceketin bunu üzerine diktiğin için ceketle birlikte e, aslında ceketin kendisi torba olmuş oluyor. Yani torbayı dışına dikmiş gibi düşün. Öyle. Ve böyle hazır olmuş oluyor. Sonra bu dışındaki kapama ve temizleme payını da burada zaten yapmıştık. Bunu da alıyorsun. İlk öncelikle bunu e, arka bedene şu orta kısmını çıt at. Arka ortaya da, arka bedenin ortasına da yakaya bir çıt at. Sonra çıtları üst üste getir. Gerekirse omuzları denk gelecek kısımları da çıtlat. Güzelce buralardan yani. Birleştir, bütün çıtları güzelce dik. Böyle. Ee, kol içinde kolun alt tarafı çok bol değil, üst tarafı bol. Kolu yapmak için de hemen şurada çizeyim. Aslında kolun daha önce bu tarz kolları çok anlattım da. Bir dakika. Çok zamanımı almaz zaten. Şöyle. Temel kol kalıbı. Tamam mı? Bir tık yamuk oldu. Şöyle. Temel kol kalıbını böyle alıyorsun. Sonra bu kısa olduğu için istediğin kadar kısalt. Mesela şuradan kısalttım ben. Sonra bunu açıp pay vermek için şöyle. Kendine şu şekilde işaretler koyuyorsun. Şöyle. Daha sonrasında bunları mutlaka numaralandır. Karışmasın. Ve bunu kesiyorsun buradan. İstediğin kadar üstten de açabilirsin, alttan da açabilirsin. Eğer altın çok geniş olmasını istemiyorsan alt tarafı çok açma. Ya eşit açsan da olur. Zaten üst tarafı büzdüreceksin ya, alt tarafı yine bol olacak. Yani mesela diyelim ki her boşluğa iki üç santim pay verdin. Zaten üst taraf yine toplamda bakayım iki, dört, altı, sekiz santim pay vermiş olacaksın. üç santim verirsen on iki santim pay vermiş olursun. Üst taraftan bollaşmış olur. Alt tarafı da bol kalmış olur. Yani üst tarafta bu şekilde büzgülerin görünmesi için yine bir bayağı bir payın olur. Yani bu büzgüler yine görünür.
Bu şekilde istersen daha öncesinde bunu yapmadan, asıl kumaştan yapmadan öncesinde başka bir şeyle de deneyebilirsin. Emin olarak yoluna devam edersin. Bu şekilde bu kalıp bu kadardı. Eğer benim yanlışımı olduğunuz, yanlışım, yanlışım olduğunu düşündüğünüz yerler varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Yani mesela burasını böyle yapabiliriz, şurasını şöyle yapabiliriz vesaire gibi. Yoruma açım. Siz de kendi fikrinizi belirtin. Eğer anlamadığınız veya bunu neden böyle yaptık, şurası niye böyle oldu, burayı niye böyle çizdik diye soracağınız kısımlar olursa da onları yine yorumlarda yazabilirsiniz. Bu kadar benim anlatacaklarım bu kalıp için. Sonraki kalıplarda görüşmek üzere. Beni hem Instagram'dan takip etmeyi hem de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kaydedip paylaşırsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın, kolay gelsin. Bay bay, görüşmek üzere.